Yüce dağ başından kar bülük bülük, kar bülük bülük. Ciğerlerim zaten hep delik deşik, hep delik deşik. Zaten ben olmuşum kardeş yaralı bir geyik, yaralı bir geyik. Bir de dersen bana yükleme felek, yükleme felek oy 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 oy. Zaten ben olmuşum yaralı bir geyik, yaralı bir geyik. Bir de dersen bana eyleme felek, eyleme felek oy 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 oy.